أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Faslun ganimet malın kısmet ederken, ganimet malını dağıtırken evvel humsunu çıkaralar. Beşte birini bir kere çıkartıyoruz. Ganimeti topladık savaşta. Beşte birini çıkartıyoruz. Geri kalanlarını gazilere verecekler. Çünkü gazanın ahkamını ve sevabını bildik. Gerektir ki deniz yüzünde gaza etmek, karada on kere gaza etmekten efdaldir. Anladınız mı? Karada savaşmaktan 10 kat daha üstündür diyor deniz savaşı. Ve bir kere hac eylemek, hac eylemeyen kişiye on gazadan efzaldir. Hac farz olduğu için, tamam. hacca gitmemiş kişi 10 kere savaşmıştan daha üstündür. Ve hacca varmış kişi bir kere gaza etmek 10 hac'tan yektir. Ama bir kere hacca gidip, hac, farz haccı yaptıysa bir insan, o zaman onun bir kere gazaya gitmesi on haccından eftaldir. Çünkü nafile oluyor ondan sonra hacca. Bir kere denizde gaza etmek yüz kere tatavu haçtan yektir. Deniz savaşına girmek yüz tane nafile hactan ibadetten daha şey üstündür. Ve ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri buyurdu. Her kim benimle gaza etmeye erişmese deniz gazasını etsin. Benle savaşmaya erişemeyen kişiler deniz savaşına katılsın. Elhamdülillah ki Gelibolu'da nice kafirlerle cenk ve gaza eder dururuz. Kah kafir bize gelir idi ve kah biz kafire gider idik. resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet-i Bicen Hazretleri savaşa katılmış Gelibolu'da. İşte onu söylüyor yani elhamdülillah Gelibolu'da deniz gazasına katıldık. Onlar geliyor savaşıyorduk biz onlara gidip savaşıyorduk. Elhamdülillah bize nasip oldu yani. Eee resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Evdali gaza, savaşların en üstünü oldur ki nefsiyle cihad ede, ondan aşağı malıyla yani zekatını çıkara, ondan daha aşağı gaza kafirler ile cihad eyleye. Şimdi, bak üç, üç çeşit gazadan bahsediyor. Bir, en üstünü neymiş? Nefsini terbiye etmek için insan uğraşısı. O savaş, o cihat, en cihat. İkinci cihad nedir? Malıyla olan. Malının zekatını veriyor. Malıyla ibadetler yapıyor. Üçüncüsü ise nedir? Ee, kafirlerle karşı cihad eden. Normal savaşa giden asker yani. Şimdi Hak Subhanehu ve Teala Hazretlerinden dileriz ki sizi ve bizi gazadan, kazası sevabından mahrum eylemeye. Amin. Evet. Allah gaza sevabından nasip dar eylesin bizlere diyor. Bir dahaki dersimiz Kur'an-ı Kerim hakkında olacak inşallah. Kur'an ayı, Ramazan ayı da yaklaşıyor Allah'ın izniyle. Kur'an hakkında bilgileri de edinelim. Ve Allah'a tevfik bi hürmetil Fatiha. Evet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استر يا سيدي سلطان الرياء يا مولانا. Hazreti Fahri Cihaz Efendimiz ve Hazreti Hazreti Hatice annemiz arasında geçen meseleleri işliyorduk. Evlenmeden önceki. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meysere'ye ve Ebu Bekre dedi ki biliyorsunuz Peygamberi Zişan Şam kafilesinde idi. Şam kafilesininle gidiyor idi, ondan sonra ee, kafilenin başı eylemişti Hz. Hatice annemiz peygamberimizi. Orada tabi daha önceki o işlerde usta olan meysere vardı, Hz. Bekir de yine peygamberimizin yanındaydı işte resul Ekrem diyor ki bir gün resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Meysere'ye ve Ebu Bekre dedi ki bunlar peygamberlikten önce olan müddeler. Dedi ki sizin ile Yahudilerin bi'a ah, yani sinaverlerine varalım. Yani ibadetgahlarına seyredelim dedik de gidelim Yahudilerin ibadetgahlarına bakalım ne yapıyorlar. Gerçi onlar haz etmediler lakin kelam-ı şeriflerini reddetmede edep ettiler. İstemediler pek ama Efendimiz dedi diye gidelim dediler. Biz zarura gittiler. O gün Yahudilerin asarı küfürlü izhar günü olduğundan, kafirliklerini ortaya çıkarttıkları gün olduklarından ziyade çok Yahudi cem olmuş idi. Çok Yahudiler toplanmıştı. Vaktaki içeri girdiklerinde Zencirler ile asılı kandillere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nazarı saadeti vakı oldukta Efendimiz duvarda asılan kandiller, lambaları gördüğü zaman cümle zincirler kırılıp kandiller yere düştü. Efendimiz böyle etrafta açılan, asılan ışıklara baktığı zaman o zincirler bir anda kırılıp lambalar yere düştü. Cem olan Yahudilere haf ve haşyet ve dehşet arız oldu. Oradaki Yahudiler o kadar toplanmışlar birden korku sardı onları. Titreşip ağlaşıp feryat ettik, ettiler. Hahamları yani alimleri dediler ki tez kapıları kapayın. Ahir zaman peygamberi içimizdedir. Öyle söyledi. Kapıları hemen kapatın. Ahir zaman peygamberi içimizdedir. Kaçmaya kaçmasın yani aramızdan. Zira kitabımız olan Tevrat'ta yazar ki Ahir zaman peygamberi Muhammed aleyhisselatü vesselam peygamber ba's olmazdan evvel peygamber gönderilmezden evvel Şam'a ticaret ile gelip Yahudilerin mabetlerine yani senaverlerine girdikte onun heybetinden asıl olan kandiller cümle kırılıp dökülse gerektir. Tevrat'ta son peygamberin alametlerin biri olarak şöyle anlatılıyor ki son peygamber Şam'a ticaret için gidecek. Gittiği zaman Yahudilerin mabetlerini ziyaret edecek. içeriye girdiği zaman heybetinden mabenin kandillerinin zincirleri kırılıp kandiller yere düşecek.'' Şu an o olmuştur. Kapıları kapatın. Son peygamber içerimizdedir dedi. O haham. Şimdi bu kelan kervan içinde ahir zaman peygamberi biledir. Bu gelen kervan nedir bu peygamber? Ve hala mabedimizin içinde olmakla kandillerimiz kırılıp döküldüğü onun alametidir. Şimdi maslahat oldur ki hep birbirimizi biliriz. Birer birer yoklayalım. İçerimizde bilmediğimiz ecnebiyi bulduğumuzda eman vermeyip katledelim. Eşe bak. <laughs> biliyor kitapta böyle yazın diyor ki herkes herkes birbirini biliyor. Herkes birbirini biliyor. Yoklayın. Yanınızda yabancı birisi varsa onu yakalayın öldürelim hemen. Dedi. Ta ki ol nebi bas solunup dinimizi bozmasından kurtarıp halas edelim. O gelirse çünkü bizim dinimiz yok olup gidecek Yahudilik. Yanlış oldu ortaya çıkacak yani. Öldürelim ki bizim dinimiz devam etsin. Dediklerinde cümle Yahudiler bu sözü makul görüp hepsi güzel dediler. İttifak edip kapıyı kapadılar. Hz. Ebu Bekir radıyallahu ve meysere bu hali gördüklerinde hayatlarından naumit olup ağlaşmaya başladılar. Burada öleceğiz biz artık bitti içimiz dediler ağlamaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara teselli verip dedi, korkmayın onlar bizi göremezler ve bulamazlar. Allahu Teala bizi kudretiyle saklar, onların gözlerinden pünhan edip halas eder, kurtarır dedi. Kavm Yahud, Yahudiler cümlesi bir tarafa cem olup dahi ee, arayın kimse kalmasın dediklerinde arala, aradılar. Hazreti Ebubekir radıyallahu taala rivayet eder ki bin, e, biz üçümüz dururduk. Sağımızdan ve solumuzdan gezinip belki bize dokunarak geçerlerdi. kat'a bizi görmediler. Üçümüz yan yana duruyorduk diyor. Sağımızdan solumuzdan geçiyorlardı. Bize sürtüyorlardı bazen de ama bizi görmüyorlardı ve his edemey giderlerdi. Kendilerini teftiş ederlerdi. Cümle kendiler içlerinde gayri ecnebi yok. Baktılar ki kendilerinin arasında yabancı birisi yok gördüler. Pencereleri ve her köşeleri ararlar idi. Bir eser bulamazlardı. Birkaç defa böyle aradılar bulamadılar. Ahirul emr sonunda dediler ki dışarıda pencereden içeri bakmıştır. Onun dehşetinden kandillerimiz düştü. Belki de içeri girmedi pencereden bakar bakmazdı dediler. Ve onlar gitmişlerdir nerede bulalım deyip hemen kapıları açtıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebubekir Meysere çıkıp yerlerine geldikte hemen anlayıp kalktılar. Mekke-i Mükerreme'ye zâdallahu şerefe ve ziyaretaha yakın gelip yedi kona kaldıkta da daima Meysere'nin adeti ol idi ki ol mahalle geldikte Hatice radıyallahu anhaya kağıt yazıp ticaretin ahvalini ve selametini bildirirdi. Hemen amdan çıktılar. Mekke'ye doğru yola düştüler. 7 konaklık yerde konakladılar. Orada Meysere tabii daha önceden Hazreti Hatice'nin hep kervanlarını götürdüğü için biliyordu. Orada bir e, şey name yazarmış ticaretin nasıl geçtiğine dair. Onu Hazreti Hatice'ye gönderirmiş. Tekrar orada yazdı. Yine adetleri üzere kağıt yazıp bu ticaretlerinden sair senelerde ettikleri ticaretten fazlasını bereketi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile kat kat fazla rıbh hasıl olduğunu beyan edip kağıdı mühürleyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne bakıp gözüm nuru ya Muhammed bu kağıdı siz teşrif edip götürür müsünüz dedik de o kağıdı da peygamberimize verdi siz bunu götürür müsünüz diye söyledi Efendimiz götürürüm dedi elinden kağıdı aldı ve gidecek deveyi hazırladı gayet müzeyyen idi süslü Ol saat bindiği ol vakit henüz tan yeri sökülüp sabah yeri ağırdığı vakit idi. Daha yeni güneş doğuyordu. Mekke-i Mükerreme tarafına teveccüh edip revana olup gözlerinden gayip oldukta deve yoldan saptıkta bir rivayette şeytan devenin yularını tutup yoldan çıkardıkta yoldan giderken deve ana yoldan çıkmış. Bir rivayette şeytan tutup çekmiş diyor. Hak Tebarek ve Teala Celle Şanu ve Teala Kibriya Amma Nevavül Hazretleri Azamet Celali ile Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a vahiy buyurdu ki yere inip Resulullah Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i yola getire. in aşağıya Peygamberimizi yola tekrar çek. Nitekim kelamı kulumu yani. Nitekim kelamı kadiminde Habibi Ekrem'e temennun edip ve vecedeke dallen feheda birkaç gün önceki dersimizde sen yolunu kaybetmiştin biz sana yolunu buldurduk diye inen bu ayetin bir tefsiri böyle yapılmış. Yani ticaret kervandan geri dönerken deve farklı bir yola doğru gitti yolu kaybetti sen yolu kaybettin biz sana tekrar yolu buldurduk diye buyurdu. Cebrail emir buyurdu ki sen önünden beri tay eyle yani çek tut ta ki tiz vara. mekan diyoruz ya yolu dür Hemen varsın şeye. Mekke'ye. İsrafil Aleyhisselam vahiy buyurdu ki sen in sağ tarafından muhafaza de. Mikail Aleyhisselam vahiy buyurdu ki inip sol tarafından muhafaza de. onlar dahi fermanı Huda Celle ve Ala muhafaza edip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyku gelip uyudular. Cebrail Aleyhisselam önünde sağında İsrafil, solunda Mikail Aleyhisselam o şekilde Mekke'ye doğru yola düştü ve bir yere geldi. Orada Resul-i Ekrem uydular. Onlar her tarafından muhafaza ederek Cebrail aleyhisselam yedi dürerek ol yedi konak yeri kat edip henüz güneş doğarken Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Yeri dürdü diyor Cebrail aleyhisselam. Anında Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Ve Hatice-i Kübra radıyallahu anh hazretlerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kervan ile Şam'a gittikten sonra aşk-ı şevki bulup her gün uykudan uyanıp Şam tarafına nazir olan penceresine gelip akşama da o yola bakıp aya bir haber haber gelir mi deyip muntazir oldu. Hz. Hatice de Resul-i Ekrem'i kervana gönderi göndermez ona olan muhabbeti çok daha fazla olur diyor. Onun için her sabah uyandığın zaman Şam tarafına Şam'dan gelen yola bakan penceresi vardı evinin. Oraya otururdu akşama kadar oradan bir haber gelir mi diye bakardı diyor. Hazreti Hatice. Bu vecihle Olgun yine erkenden pencereye gelip Şam tarafına nazar ederken aynı yine böyle bir sabah tekrar oturdu penceresine Şam tarafına bakarken gördü ki bir incecik nur gelir. Dikkat edip baktı gördü ki bir süvari katı yaydan çıkmış ok gibi. Yaydan çıkmış ok gibi geliyor. Ziyade süratle gelir. İki melek kuş suretinde kanatlarıyla sahiban olmuşlar. Kuş suretinde etrafında geliyorlar meleklerde. Bir rivayete beyaz bulut, bulut sahiban olur, gelir. Gördükte, de hayrola aya bu gelen kimdir, ne haber var, zira ziyade sürat de gelir Dedikte, de, bir cariye dedi ki seyyidem sana müjde bu gelen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdir. Efendimiz müjdeler olsun size beklediğiniz geldi diye söylediler. Hatice dedi ki eğer Muhammed ise yanımda kaç cariye var iseniz cümlenizi azat edeyim dedi. Eğer gerçekten o Muhammed ise hepinizi azat ediyorum. Bundan sonra hürsünüz dedi. Bunlar bu kelamı tamam edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'nin kapısı önüne geldi. O vakitte uykudan uyanıp kendini Hatice'nin sarayı önünde gördükte inip içeri girdi. Hatice radıyallahu taala anha da kalıyoruz. Oradan devam edeceğiz. İnşallah. Evet. Neler yaşandı? Neler? Yani görüyorsunuz Tevrat'ta Resul-i Ekrem hani bunlar hani Şimdi yine ehli dalal belki inkar yoluna gidecekler. Böyle şeyleri anlatıyoruz işte. Tevrat'ta yazıyormuş Peygamberi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem. İşte onların Şam ticaretine gittiği zaman, onların mabedine geldiği zaman kandiller ne olacak? Ee, zincirleri kopup aşağı düşecek diye Tevrat'ta yazıyormuş. Yok öyle bir şey. Böyle derler hemen onlar. Bu mealist grup falan. Ayeti i kerimede Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki ehli kitab için ya'rifunahu kema ya'rifun ebna'ahum. Peygamberimizi nasıl bilirlerdi biliyor musunuz? Kendi oğlunu nasıl biliyorsa resul Ekrem öyle bilirlerdi diyor. Yani Tevrat'ta bu kadar açık anlatılmış resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için böyle bir şeyin olması hiç uzak değil. Boşu boşuna inkar etmiş olur, inkar eden çok güzel de bir gerçekten bilgi yani. Efendimiz gider giymez heybetinden kandiller yere düşüyor. Fakat içlerinde yani Allah koruduğu zaman kolunu böyle koruyor işte yani. Katillerin arasındalar normalde. Bulsalar öldürecekler. Ama katiller süründükleri halde Efendimiz'i görmüyorlar. Diğer Hazreti Bekir'i de görmüyorlar. Meyseri'yi de görmüyorlar. Allah Subhanahu ve Teala böyle kendine seçtiği kullardan eylesin bizi ki zamanın fitnelerinden, korkularından emin olalım inşallah. Ve min Allahi tevfik bi hürmetül habib, bi hürmetül fatiha.